Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Evet, Yengeç Burcu arkadaşlarım, sizin için fal açılımı yapacağım. Hadi bakalım, alın niyetlerinizi. Evet, bakalım falımızda neler çıkmış. Şimdi hemen şuradan bir yorumlamaya başlayalım. Bak şimdi, iş konularıyla ilgili iş, kariyer hayatı, uzun uzun telefon görüşmeleri yapacaksın. Belki kendi işini kurup kendi işinde yükselmek isteyeceğin bir döneme girmiş olabilirsin. Bakar mısın aslında ve bu işte de bak şurada <laughs> şurada görüyor musun? Sanki hani şu ısırılmış elma var ya, bak onun gibi. İş ve kariyer konularında güzel gelişmeler olmaya başlayacak hayatında ve aydınlık, temizlik geliyor İnşallah. Hayatına bir çeki düzen vermek, gayet düzenli bir şekilde ilerlemek isteyeceğin bir döneme girmişsin. Hadi bakalım. Evet. Çok yakında bütün sıkıntıların geçip gidiyor. İnşallah hayatına <clears throat> güzellikler, iyilikler gelecek. Şu anda birazcık dedikodulardan, laflardan, sözlerden muzdarip olabilirsin. Onun dışında bak hanenin içine. Şurada görüyor musun? Bak şunlar senin sana gelecek olan paralar. Bak bir yerlerden gelecek beklediğin peş peşe paralarım var. Şimdi kariyerini ve sorumluluklarına ve gelecek planlarına yoğunlaşman gereken bir zamandasın. Şimdi şuradaki şuradaki kuşu görüyor musun? Eğer bir tayin, atama gibi bir şey bekliyorsan bak hemen kuşun sırtında bir bebek var bak. Yani yeni başlangıç görüyor musun? Bak yeni başlangıçlar, yeni oluşumlar. Kuşun ağzında bir zarf. İnşallah böyle tayin, atama gibi bir şeyler bekliyorsan bununla ilgili müjdeli haberin yola çıkmış geliyor. Hatta burada önünde bir kapı açılmış, gelecekle ilgili, gelecek planlarınla ilgili güzel e, gelişmeler, güzel olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. Şimdi biraz dediğim gibi laflar, sözler var. E, bu laflara, sözlere dikkat et. Bunun dışında hayatında çok, şimdi bak arkadan dönen işlere dikkat et. Kalbini kıracak insanlara dikkat et. İnsanlar tarafından kalbin kırılabilir. Şimdi bu aralar ailenin seni anlamadığını sen düşünebilirsin, hissedebilirsin. Şimdi onlara kendini anlatmaya çalışma çünkü anlamayacaklar. Yani böyle patron ve otoritelerle bazı gerilimler yaşayabilirsin. Bakar mısın? O yüzden biraz sıkıntılarım var ama onlar geçici, üzülme. Şimdi böyle ani kararlar vermekten kaçın. Evet, patronlarla bir takım gerilimler yaşanabilir ama bunların karşılığında sen ani kararlar verme. Sakin ol, iki kere düşün. İki kere düşün, doğru kararı ver. Şurada görüyor musun? Bir boğa çıkmış. Demek ki yani böyle var ya bak iş, kariyer konularıyla ilgili E, gelecek planların yoğunlaşmaya başlıyor. Hatta öyle ki kendi işinin patronu bile olabilirsin. Bunun için e, önünde açılmış güzel kapılar var. Şimdi bak şurada üç kişisiniz, bir yere doğru gidiyorsunuz. Gittiğiniz yer şurası bak. Sanki burası boş bir dükkan gibi, boş bir ofis gibi bir yer. Sanki burayla ilgili bir gelişmeler olacak. Şimdi e, bugünlerde şöyle de bir durum çıkmış. Şimdi bu Nisan sonuna kadar eğer hayatında kimse yoksa gerçekten aşık olup çok güzel bir birliktelik yaşayabilirsin. Ya da böyle bir evlilik, hayatında biri varsa evlilik teklifi alabilir, evlenebilirsin. Yani tabii ki kimisi Yengeç burcu arkadaşım da hayatında kötü giden bir evliliği var. O eşinin ailesiyle problemler yaşıyor, eşiyle problemler yaşıyor. Bunlar için de artık son nokta, bitirme zamanı. Evet, şimdi böyle eğer öğrenciyseniz sevgili yengeçler, kariyer ve meslek seçimi konusunda bir karmaşa yaşıyor olabilirsin. Yani böyle biraz geleceğine odaklanmışsın. Yani şöyle düşünüyorsun, ya ben gelecekte ne yapacağım, nasıl olacak, hangi işi yapmalıyım, nerede olmalıyım, kendimi nerede görmeliyim gibi kafanda bir sürü soru işaretleri olabilir. Sen sakin ol, bunların hep cevaplarını bulacaksın. Şimdi maddi manevi kendini nerede görüyorsan oraya odaklanacaksın önümüzdeki günlerde. Evet, biraz sorumlulukların artıyor olabilir. Bunlar aileyle ilgili olabilir ya da evliysen eşinin ailesiyle ilgili olabilir. Şimdi böyle birilerine kendini anlatmaya, sürekli birilerine kendini anlatmaya çalışmak zorunda kalıyorsun galiba. Ama bu artık seni anlamayacak insanlara kendini anlatmaya çalışmaktan vazgeç. Çünkü anlamayacaklar. Yani böyle iş ve aile hayatınla ilgili, iş ve aile düzeninle ilgili bir düzen oluşturmak, yani böyle güzel planlar yapmak, bir düzen oluşturmak istiyorsun. Şimdi bununla ilgili de önümüzdeki günlerde evet güzellikler var. Yalnız çok insan kalabalıkları var. Ya çok kalabalık bir yerde çalışıyorsun ya da bu aralar hayatında böyle çok kalabalıklar var. Ama dediğim gibi tayin, atama beklediğim bir durumlar varsa bak kollarını kaldırmışsın burada bak. Senin kuş gelmiş, kollarını kaldırmışsın, oynuyorsun. Demek ki kutlamalar olacak. Yani sevinçli olaylar, kutlamalar. Ama ani kararlar vermekten kaçınacaksın. İki kere düşün. Kendine ve geleceğine odaklan. Evet, evlenme teklifi alabilirsin ya da bir evlenme teklifi edebilirsin. <clears throat> Ama şöyle de bir şey çıkmış. Kariyerinde gerçekten parlıyorsun. Evet, evlilik hazırlıklarına girişeceksin. Bakar mısın? Bak, düğün hazırlıkları var. Evlilik düğün hazırlıkları. Şimdi böyle önümüzdeki günlerde e, Nisan başları gibi. Şimdi böyle bazı sertlikler, bazı tartışmalar yaşanabilir. Sakin ol. Hani böyle eğer araç kullanıyorsan hızlı hareket etme. Sakin sakin, yavaş yavaş hareket et. Hızlı hareket etmek sana zarar verir. İş hayatında evet sorumluluklarına odaklanacaksın. Düzenini oluşturmak için planlı ilerlemen gerekiyor. Zaten sen de planlı olmayı seversin.
Nisan sonuna kadar da dediğim gibi aşk, evlilik konuları olabilir, güzel çıkmış. Hadi bir de tabağımızı dökelim bakalım tabağımızda neler çıkmış. Biraz daha kaldırsam şöyle fincanı içinde okusam sana nasıl olur? Dur şöyle. Hı. Evet. Görünüyor değil mi? Şöyle yapsak. Heh. Evet. Şimdi bak. Hanenin içine gelen üç kişi var. Ve arkasında bak şurada bir gelinlik giymişsin. Görüyor musun? Demek ki evleneceksin. Bekar arkadaşım evleniyorsun. Evet. Ya da belki de e, şimdi bak evleniyorsun. Hemen bu yanında bir, iki, üç, dört kişi varsa yani seni hazırlayan, sana destek olan bunlar senin ailen olabilir. üç kişi hanene doğru yönelmiş. Onların e, tam da böyle şey gibi çıkmış. Bak büyük bir kuğu gibi görüyor musun? Kuğunun kafası. Gelin olacaksın. Biraz gözyaşların var. Şimdi bak insanlar tarafından şimdi bugüne kadar biraz kırıldın, biraz üzüldün. Şimdi aile büyüklerinde biraz seni anlamıyorlar falan gibi ya. Bunlardan dolayı kırgınlıkların, üzgünlüklerin olabilir. Ama bunların hepsine son vermen için güzel zamanlardasın. Şurada birbirine sarılmış sanki bak üç kişi bak. Görüyor musun? Şimdi bir ayrılık dönemi yaşamışsan kimi kimi Yengeç burcu arkadaşım da tabii eşiyle problemler yaşıyor belki de. Eğer bir ayrılık döneminden çıkmışsan bak burada birbirinize sarılmışsınız, yeniden bir olmuşsunuz. Demek ki yeniden bir birleşme yaşanacak aranızda. Burada çok büyük bir kuş çıkmış. Devlet kapısından beklediğim müjdeli haberlerim varsa bu müjdeli haberler hemen çok yakın zamanda geliyor. Ee, bak şimdi böyle aslında patronların tarafından destekleniyorsun, sevilip beğeniyorsun ama bu aralar birazcık problemli olabilirsiniz patronlarla, dikkat et. Ani kararlar verme çünkü gerçekten iş alanında güzel bir yükselmen olacak. Ama ani ve fevri kararlar verirsen bu yükselmeleri yaşayamayabilirsin. Ya da bir arkadaşından dolayı hani böyle arkadaşına haksızlık yapılıyordur. Bundan dolayı sen bir fevri davranışta bulunursun. Sen oradan ayrılmak zorunda kalırken arkadaşın kendisine hata yapılan arkadaşın orada kalmaya devam eder. Böyle bir durum yaşayabilirsin. Dikkatli ol. Fevri olma dediğim gibi. Sıkıntıların geçiyor gidiyor. İnşallah aydınlanacaksın. Bak burada boynunu bükmüşsün, arkanda biri var. Sanki böyle seni birileri bir şeylere mi zorluyor acaba? Bakar mısın? Boynun bükük, arkandaki kollarını tutmuş. Yani başka bir yerde olmak istiyorsun. Belki başka bir hayatın içinde olmak istiyorsun. Birileri seni bir şeylere zorluyor gibi sanki bak. Görüyor musun? Bak kollarından tutmuş resmen. Eğer böyle eşinle ilgili bir takım problemlerin varsa bak onun da bu da onun belki annesi falan gibi bak etek giymiş çünkü başka bir bayan.
Ya bir şeylere mi zorlanıyorsun? Birileri seni bir şeylere mi zorluyor? Yani böyle biraz üzgün gibi çıkmışsın sen ve kafanın üzerinde sorumlulukların o kadar çok artmış ki kafanın üzerinde bir sürü problemlerin var. Burada bak, şimdi bu, bunlar senin ailen. Bak senin ailen de sana soruyorlar işte iyi misin? Mutlu musun? Huzurlu musun? Ama sen onlara söylemiyorsun huzursuzluğunu belki de. Neyse bunlar değişecek, merak etme. Bu kötü günler geçecek. İnşallah huzurun, sağlığın, sıhhatin yerine gelecek. Hatta bu sana kötü davranan, seni kötü etkileyen insanlardan da kurtulacaksın. Bak tertemiz bir kapı açılıyor önünde. Şimdi bak burasından ben hoşlanmadım. Şimdi kimi yengeç burcu arkadaşım da e, böyle bir durumları olabilir. İstemediği insanlarla birlikte olmak, insan, istemediği insanlarla iç içe yaşamak zorunda olabilir. Ama merak etme, senin için de güzel bir yol açılıyor. Kocaman bir yumurta çıkmış. İş, kariyer konularında çok büyük yükselmeler yaşayacaksın ve sürekli arkası gelecek olan kısmetlerin var. Burada oturmuş dua ediyorsun. İnşallah duaların çok makbul. Hiç merak etme, hepsi kabul olacak dualarının. İnşallah güzel zamanlara giriyorsun. Şimdi ben <clears throat> senin için bir de kart çekeyim. Şimdi tabii ki evlenme teklifi alabilirsin dedik ama erkek izleyicilerimiz de var. Onlar için de şöyle diyelim, evlenme teklifi alabilirsin ve sen de evlenme teklifi edebilirsin. Belki de hayatının aşkını bulacaksın. Bak aşk ateşi. Evet, yeniden aşk ateşini yakacaksın inşallah. Evet canlarım, bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.